Yusuf Çim'in sunumuyla Piramit'te eğlence ve rekabet tüm hızıyla devam ediyor.
Hepiniz Piramit'e hoş geldiniz.
Piramit'te yarın akşam
Kaldır be! Yaparsın sen! Su kaynayınca ne olur?
Karga. Aynen öyleyle.
Bu nasıl yapılıyor?
Ona görümce topuzu deniyor.
Böyle oldum. Ne oldu?
Piramit'in cumartesi akşamki konukları ünlü astrolog Nuray Sayarı ve sevilen oyuncu İrfan Kargı.
Dolması yapılır yeriz.
Halat.
Diken.
Bilek.
Ah, ah!
Aşağıda değil. Baş yukarı. Baş aşağı da değil. Baş yukarı. Baş yukarı.
Titreme geldi vücuduma.
Diğerine geçelim ister misiniz?
Ay bak yarattı.
Ay tutamıyorum.
İlan. Tamam. Atma. Atlıyor.
Ekranların en eğlenceli yarışması Piramit, yarın akşam ve cumartesi akşamı yeni bölümleriyle Show TV'de. Yarışmaya değil, eğlenmeye gelin.